Bana inanmadığınız, güvenmediğiniz, işe yaramaz bir adam olduğumu düşündürdüğünüz için hepinize çok teşekkür ederim. Hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Baba gelecek. Gelecek baba.
Sen eğer zerrece değiştiysen var ya, dişimi kırarım.
Kırıvereyim dişini de gör.
Ben senin şanssızlığınım Zeynep. Sadece seni sevmeyi becerebildim.
Ama zaten bu yeter Fatih.
Gerçekleri öğrenmeye hazır mısın Cansu? Fatih'le Zeynep nerede? Keşke onlar da olsaydı.
Sen, ben ve oğlum. Sadece üçümüz olacağız.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.